Tekkart bir kazanç sistemidir ve her alışverişten kazandırır. Ayrıca onlarca ulusal firma, yüzlerce online firma ve binlerce anlaşmalı firmayla müşteriye ulaşmanın en kolay yoludur. Peki kimler kazanç sağlar? Tekkart'ta hem müşteriler, hem işletmeler, hem de Tekkart bayileri kazanır. Müşteriler yaptıkları her alışverişten puan kazanırlar ve kazandıkları puanlarla da bedava alışveriş yaparlar. Sisteme hem ücretsiz dahil olurlar hem de ücretsiz aplikasyon sahibi olurlar. İşletmelerde ücretsiz dahil olup ücretsiz aplikasyon sahibi oldukları Tekkart'la daha fazla müşteri, daha fazla ciro ve daha fazla karlılığa ulaşırlar. Sistemdeki Tekkart bayileri ise alışveriş yapılacak her sektörden firmalarla alışveriş yapan müşterileri oluşturan ve burada yapılan tüm alışverişten kazanç sağlayan kişilerdir. Tekkart bayileri firmaları dahil ederler, müşteri portföyünü oluştururlar ve buradaki her alışverişten kazanç sağlarlar. Müşteri portföyü oluşturmak için de lokasyon bazlı reklamlardan link üzerinden kayıtlara ve fiziksel sahadaki kayıtlara kadar birçok farklı yöntemi kullanabilirler. Siz de hazır sistem, ücretsiz aplikasyon, bölgenin tüm cirosundan kazanç ve bayilik satış kazançlarına sahip olmak için Tekkart bayisi olun, her alışverişe ortak olun.